Abi şimdi İlker Hoca yazmış ben yemek yemem soğuk kahve istiyorum diye. Ben de içerim aslında. Çok aç değilim aslında ya.
İyi tamam o zaman kahve söyleyelim.
Ya soğuk americano.
Tamam. Getir yemekten getir getirsin de söylüyorum. Hızlı gelsin, buzlar erimesin.
Çok mantıklı. Bir storiesine bakalım ne atmış. Kedi. Kedi fotoğrafları koymuş hep.
Söyledim.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Yine kaliteli gözlükleriniz.
İlker Hoca gelir dedik ve geldi abi gerçekten.
<laughs> Ve siz.
Bak bir
İlker Hoca gelir ya.
Ne kadar güzel bir çevremiz var ya.
prensibim vardır. Saatinde giderim.
Siz bir de alıştınız birbirinize artık yani.
Tabii. Tansu bir abi kardeş ilişkiniz mi var dedi. Ben de tam olarak öyle değil galiba dedim ya.
Evet, tanımlayamadı.
Biz insanlığa inanmayan iki insan olarak zaten
Evet aynen. Ya insanlığın her türlü kategorizasyonunu reddediyoruz biz.
Çok benzer bir şey söyledi. Aynı ruhun başka vücutlardaki yansıması gibi görüyorum şu an sizi.
Evet.
Volkan'ı çok seviyorum.
Ha.
İlk etapta sevimsiz gözüken
Ha.
<laughs> Sen sevimlisin.
<laughs> ve aslında tanıdıkça daha da sevimsiz olduğunu anladığım iki insan.
Gerçi abi sen linç yememe konusunda daha ustasın bence. İlker hiç yemedi
Volkan linç yemiyor değil mi?
Ben korkumdan yani çok girmiyorum o toplara.
abi o zaman. Aynen.
Sen korkmuyorsun mesela.
Sen evet seviyorsun biraz da galiba.
Ne var ne yok Allah ne verdiyse yani konuşuluyor yani.
Tabii. Her tür lince otururum.
İlker Hoca'yla YouTube'da tanıştık. Yani YouTube'un binasında yani. Platform olarak değil de bir bina olarak orada tanıştık ve beni hiç sevmemiş.
Yok sevmeme değil de anlamadım ne anlattığını.
Peki yani bu ne diyor bu çocuk mu, ne diyor bu lavuk mu?
Yok o kadar değil. Ama söyleniyordu. Ama tuhaf bir söylenme metodu vardı.
Anladım.
Hayata karşı yani.
Sonra zaman içerisinde hastası oldunuz değil mi hocam? Bırakamaz hale geldiniz.
Evet ya birlikte.
Gelse keşke şurada biraz söylense de <laughs> biraz rahatlasam. O zaman benim derdim yaşlandığımız ya da çok uzun zamandır bu işi yaptığımız için YouTube'dan istediğimiz verimi alamıyor olmaktı.
Eskidiğimiz. Evet.
Her konuda tersini ispat ederek yani
Estağfurullah. Hala aynı durum kötüleşerek devam ediyor aslında.
devam ediyor ama şu an bunu parçalamaya çalışıyoruz.
Abi her yaşta YouTuber olunur bilincini şu anda bence artık. Bak Fatih Altaylı aynen bak.
Fatih Altaylı geldi İlker üstüne.
O beni geçti. Evet.
Celal Şengör cahillikten kurtulmak sanatımı atıyorum şu anda ama öyle bir kitap yazdı. Yeni ben de.
Tam bir Flu TV materyali aslında ya Celal Şengör.
Evet abi şöyle önemli insanlardan bahsediyor kitapta. Bilin bakalım kim var.
Fatih Altaylı mı?
Evet abi yani bayağı Atatürk, İnönü, İlber Ortaylı, Fatih Altaylı.
Öyle mi?
Ya bir dakika falan.
O zaman ben de inat bir kitap yazıyorum. Volkan Öge ile başlatıyorum kitabı.
Çok teşekkür ederim hocam.
Kanuni Sultan Süleyman falan çok sonra. Yani Sabiha Gökçen var kitabının sonlarında falan. <laughs> Onun önünde yani Fatih Altaylı.
Peki bir dakika, Fatih Altaylı'yı ne olarak?
Bizim söyleyemediklerimizi söylüyor ve işi daha böyle hani topluma duyurma noktasında bir öncülük yapıyor gibi bir yerden anlatıyor.
Haber şovu yapan insanların daha saygın olacakları fikriyle kendilerine gazeteci demeleri. Ben gazeteciyim. Yani gazetecilik böyle o jurnalizm en saygıdeğer raddesi onun.
Abi bir şey diyeceğim.
Ben gazetecileri hiç sevmiyorum ya.
Ama herifin gazeteli...
Hocam çok şaşırmadım. Yani
Gazetecilerin kendilerini diğer insan formlarından üstün görme şeyi var abi.
Evet abi.
görüyorlar ve kendine gazeteci diyorlar aslında.
Ben gazeteciyim.
Abi.
Evet.
Aynen.
Gazeteciyim dese gene iyi yani.
Bu arada onların öyle bir kartı var yani full access, her yere girebildikleri falan. Toplumda da öyle bir tarafı var bence işin yani.
Benim belediyede
Aslında gazetecilik mesleği önemli bir meslek tabii.
Evet tabii canım.
habercisin çünkü yani. Haber veriyorsun. Ben bak belediyede çalışırken arabamın önünde belediye kartı vardı.
Çoğu haber de vermiyor artık.
Müthiş bir avantajdı. İstediğin yere koy arabayı. Hiçbir şey olmuyor.
Adam mesela Ferrari'sinin önüne bile koyuyor. Bayındırlıkta müdürlüğünde çalışıyorum diye yani.
<laughs> Kamu gezmesine gidiyoruz Ferrari ile. Bir yollara bakacağız.
Yalnız nasıl bana şey yapıyor, yem atıyor gazeteciler.
Abi evet, senden Reels bekliyor bence.
Reels.
Volkan şeyin tadını aldı.
Gazeteciler çok kötü.
Sakar Şakir'in tadını aldı mı? Şu an vampir gibi Reels bekliyor orada.
Sen Harari muhabbetini biliyor musun?
Gerçekten. Yok abi bilmiyoruz.
O Sakar Şakir'i bilmiyor.
Ulan bilmiyor musun hakikaten Harari?
Gerçekten bilmiyorum. Öğrendim ama.
Ha.
Ben çok çok hızlı öğrenirim bir şey. O Sakar Şakir'i bilmiyor diye bir sürü linç yedi. Bu zavallım, kalite üstadım, beyaz tenli. Hocam bana dedi ki ya burayı kessek mi?
Aynen.
Volkan linç edecekler. Ya dedim bırakın kalsın. <laughs> Harari'den ne olacak Harari lincinden hesabı?
Kardeş.
Abi Harari nasıl bilinmez ama ya?
İlk linçini böyle bir şeyden yesen ya.
Ya böyle çok zayıf bir linç girişimi
Evet.
Ülkemizin ileri gittiğini gösterirdi.
oldu ama.
<laughs> Harari'yi bilmemeden linç yemek.
<laughs> Hocam ben belli bir kültür seviyesinde kaldım.
Evet abi.
Estağfurullah.
Daha fazla ilerlemek istemiyorum çünkü vatandaştan kopacağım.
Hayır
Bu arada bence senin
Anladın mı? Çok aramız açılacak.
o Türkiye'de çok sattı o kitap da o yüzden.
bildiklerin
400 bin falan sattı.
Homo sapiens herkes ondan
Evet.
Evet abi.
bahsediyordu bir ara. Ama ben yazar falan
Ha, adını bilmiyordun anladım.
Ya kitap biraz
şey yapamam yani. Kitap kültürüm yok çünkü. Ben yazsam mesela sadece kötü şeylerden bahsederdim. Ya bunlar rezillik ya. Hiçbir şey öğrenemediler bak bu kadar zamandır.
insanlık insan.
Hiçbir şey hiçbir yere gitmiyor insan.
Aslında o da öyle biraz ya, değil mi?
Ha.
Çok güzel 9gag esprisi gördüm.
Ne esprisi?
9gag.
O ne?
Böyle 9 gag yazan bir şey var mı?
Ha.
Lütfen linç etmeyin İlker Hoca 9gag'i bilmiyor diye falan. Abi şey yazıyor. Bizi insan yapan nedir? Aşağıdaki resimlerden trafik lambası olanları seçebilmek. <laughs>
<laughs> İğrenç, nefret ediyorum ondan ya. Hep şüpheye düşüyorum. Direği değiyor ya acaba.
Evet abi.
Abi evet yani düzgün koysanıza şunu.
O direk.
Direğin yarısı girmiş.
Evet.
Oğlum bir şey vardı bir tane. Gerçekten çok şaşırmıştım. Yani motosiklet olanları işaretleyin diyor. Bisiklet jantı var. Yani o kadar <laughs> benzer bir şey koyuyor. Asla geçemedim yani.
Şey
Acaba evet onu seçmek gerekiyor mu?
Evet gerekiyormuş işte yani.
videosunu gördünüz mü? Böyle bir tane şey var, kalem var böyle işte seçiyor böyle şeyleri.
Nereden bileyim lan hangisi bisiklet hangisi motosiklet.
Sonra kamera zoom out yapıyor. Böyle robot kol. Hani <laughs> ben robot değilim yazıyor orada.
Instagram'ını stalkladım abi İlker Hoca'nın. Zaten
Kediler.
Kediden başka bir şey bekliyor olmasın?
ekseriyetle kedi var. Tamam eyvallah. Bir tane fotoğraf var orada. Gençliğini koymuş.
Hmm.
Çok yakışıklı abi adam.
Biliyorum.
O zaman kimse öyle demiyordu ama.
Acayip yakışıklı lan böyle. Oha dedim ya bu adam nasıl bu
Hale gelmiş.
Bir o ayrı bir konu. Hani
Ben konu buraya gelmesin diye açmıyordum. Evet, İlker Hoca gerçekten çok yakışıklıymış.
abi bence güzel yaşlanmışsın ama ünlü olabilirmişsin yani. Niye hani bu işlerin içine girip de yönetmen olmayı tercih etti bu adam dedim yani.
Abi Türkiye'de oyunculuk çok zor ya.
Reklam tarafındaki tecrübeme binaen söylüyorum. Bu yaşlarda hani oynayabilecek adam çok kıymetli.
Evet, çok az vardır.
Çok eleniyorlar çünkü.
50'lerinde falan oynayacak adam pek kalmaz.
50 plus oyuncu çok kıymetli bir şey.
Biz hep baba arardık mesela. O şey baba arama.
Baba aramak çok zor değil mi?
Evet.
Şey de çok zor ha, böyle CEO mesela.
Anne bulmak da zor, baba da.
Mesela bir ara anneler günü psikozu vardı. Herkes bir kadın var mesela. 6 farklı markanın anneler günü reklamında var.
Aynı yıl 3 tane reklam filminin annesi yani. Her filmde başka çocuğun annesi yani.
Ya hala o geliyor önümüze yani. Anneler günü çekeceğiz, hala o geliyor. Abi hani yapmayalım artık ya.
Ben 10 senedir falan çok yoğun reklam çekmiyorum. Arada bir şey geliyor. Kast bakıyorum. Yine 10 yıl önceki adamlar, kadınlar geliyor. Yani hiç değişmemiş mi?
Aynı şey geliyor değil mi?
Yani yaşlanmışlar ama aynen devam ediyorlar.
Reklam çekmeyi
Bu arada çok merak ettiğim bir şey o. Gerçekten kariyerini bir tarafa koydun mu sen yani YouTube'dan sonra?
Epey oldu ya. 5 yıldır.
Ya biz bu işlere girdiğimiz dönemde 2008-2009'lar yani sektörde duyduğumuz birkaç tane insan vardı. Senin ismin de bunlardan bir tanesiydi yani böyle reklam filmi çeker İlker Canikligil şöyle ya konuşuluyordu abi.
Yani top değildim ama işte B olabilir.
En azından ajans dünyasında falan.
Evet. Top'ı onların şeydir. Ozan Açıktan'dır.
Aynen.
sevmedi. Bence sevmedi.
Hiç sevmiyorum.
Çok zor bir iş.
Buradan sesleniyorum.
<laughs> Reklam yönetmenliği berbat bir işti.
Seven de çok seviyor abi.
Reklam yönetmenliği bir de hayır aslında çok eğlenceli de ama giderek şey oldu.
Ama
Bütçeler çok düştü. Kreatifler gitti.
Uzun zamandır kreatifler yok hocam.
Ya herkes çok bir memur oldu şey. Şöyle bir sahne vardır ya, yemek masasında mutlu aile çek.
Öyle bir
Yani bir süre sonra olay ona dönmeye başladı işte. Baba bulalım.
yemek masasında mutlu aile çek.
<laughs> Yemek yiyin, evet gülüyoruz. Hop geri çekil.
Ve çok mutlusunuz.
Bitti.
<laughs> Böyle bir sunuma şahit olmuştum. Yani ben çok konvansiyonel sunuma katılmadım. Yani benim ajans geçmişim hep dijital. Viral video gibi bir şey anlatıyorduk ya da işte kurgu anlatıyorduk. Bir gün konvansiyonel bir sunuma girdim. Cringe'le karışık şok oldum. Yani müşteriye ses efektleriyle anlatan bir adam var.
Anladım. Yönetmen o.
Çok heyecanlı. Yok, yönetmenin yanında anlatıcı gelmişti.
Ha.
Ama şeyi anlatıyor böyle.
Vergi.
Gelir bir şey yapar. Böyle bir şeyler. Abi hani şeyim ben.
30 saniyelik filmi değil mi böyle?
<laughs> Korkunç.
Hani, oğlum başka nasıl 10 milyon para isteyecek onun için, anladın mı?
Korkunç bir şey diyeyim yani. Ya güleceğim.
Onu yapmak zorunda yani. O şovda olmaz.
Evet, çok kötü ya. Çok kötü yani.
Yani sen mesela gitsen muhtemelen şöyle. Şimdi 30 saniye filmi anlatıyorsun. Geldi, oturdular.
Sizin bir üçüncünüz
Sizin
Teşekkür ederim abi gerçekten.
vardı.
Aynen. Ömür.
O nerede?
Ömür nerede?
abi Ömür yeminli mali müşavir. Öyle söyleyeyim. Nerede olabilir sence?
Ömür abi
Çalışıyor tabii ki de.
Çok iyi.
Türkiye'nin en büyük denetim şirketlerinden bir tanesinde direktör ve yeminli mali müşavir. Adamın böyle manyak bir kariyeri var ya.
Ha.
Ultra ultra başarılı bir adam.
Size bakıp ne düşünüyor acaba?
İyi ki video işine girmedim.
<laughs> Bu arada gerçekten öyle düşünüyor.
Yani mesela böyle bir şey düşünüyorum.
Öyle mi?
Bazen böyle çok kötü dönemler geçiriyoruz işte. Hep şöyle diyor ya abi diyor ben iyi ki devam etmişim falan. <laughs> Bu adam 16 saat çalışıyor günde, hafta sonları dahil. Ona rağmen hani
Yani düşünsene, günde 16 saat çalışan birini bile imrendiremedik ya. Bu kadar eğleniyoruz falan diye hava atıyoruz ama.
o da şey diyor ya keşke vakit ayırabilsem de gelsem böyle falan diye ama O da onun hobisi, bizim yaşam mücadelemiz falan yani.
Ya işte show business tabii biliyorsun.
O sütü seven kamyoncu zamanlarında abi bayağı Ömür'e bütün kızlar hastaydı. Bayağı hayranlardı yani.
Tıpkı sizin gibi hocam, sizin daha doğrusu 25-30 yıl evvelki haliniz gibi. <laughs> Yakışıklı olduğunun farkında mıydın?
Yok.
Aa.
Ben böyle yakışıklı bir adamım diyor muydun yani?
Yok abi.
Instagram yok diyedir abi.
Evet, Instagram yoktu.
Instagram olsaydı böyle like'lar...
Kıyas düzlemi yoktu değil mi? Şimdi gör, ulan ben bayağı iyiymişim ya.
Evet, like'ları görseydin.
Baksana tiplere.
<laughs> 16 yorum geldi oğlum, çok iyiyim yani şu an.
<laughs>
Bir de hakikaten ben öyle kadınlardan da çok ilgi görmedim hiçbir zaman. Şey, abi belki size yakışıklı geliyordur şey.
<laughs> Yo abi yok, çok bariz.
<laughs> Belki sizin.
Bak şimdi net bir şekilde herkes girip bakacak o fotoğrafa.
Yok yok bayağı.
Net yani. Onun böyle çok bilmez miyiz abi, yakışıklı anlarız biz falan.
Biz filmciyiz yani. İnsan şeyini biliyoruz, proporsiyonlarını biliyoruz yani.
Anladım.
Burada yakışıklı bir adam var.
Allah razı olsun diyeyim ama.
Abi kabul et, sen de beğenmişsin lan ne kadar yakışıklıymışsın diye koymuşsun işte yani bir yandan.
Niye canım? Çirkin olan insanlar koymuyor mu?
Sonradan baktım abi fena değilmiş falan diye koydum.
Evet aynen, tam o belli oldu.
Çirkinler de koyuyor gençken böyleydim diye.
<laughs>
Mesela Roger Waters gibi bir insan var şu dünyada. Böyle bir tipsiz bir herif.
Oğlum o adam gittikçe
Ama çok yakışıklı aslında.
Ya adam yaşlandıkça Richard Gere'a döndü ya.
evet abi çok enteresan yani.
Yakışıklılık ve güzellik çok önemli mi ya? O kadar hiç
Değil hiç, ben hiç önemsemem.
Niye ya?
bir yararını göremiyorsun yani.
Niye önemsemiyorsunuz? Bayağı önemli bir şey.
Abi sonuçta kendin edindiğin bir şey değil yani. Hani çabalarınla olan bir şey değil.
Her şeyi kendimiz mi edinmemiz gerekiyor?
Yo, övünülecek bir şey değil bir insanın.
Ben hiçbir şeye övünmem zaten.
Hayatı kolaylaştıran bir şey bir sürü açıdan.
Ha, belki ona sevinebilirsin işte parasal.
Bak, ben hiçbir şeyle övünmem ama güzel ve yakışıklı olmak bu devrin en önemli aseti ya.
Tabii
En
Sen
%100 canım.
önemli aseti.
yakışıklıymışsın sen de. Bu da yakışıklı tabii.
Ben arada ben çok belli değil.
Yok adam yakışıklı bir adam. Arada değilsin yani.
Evet evet.
Çok teşekkür ederim. Ya ben ne olduğumu gayet iyi biliyorum.
Tarık Akan gibi adam.
Hiç beni bana anlatmayın. Ne olduğumu gayet farkındayım ama
Şu sakalı kessen daha iyi olacak bence.
Hiç görmedim biliyor musun?
abi sakalı kesince
Bir kere gördüm hayatım. Bak 25 yıllık arkadaşım.
Bir de saçlarım maşallah hiç dökülmüyor ya.
beyazlıyor ama.
Biz saçlıyız ya.
Dökülmesi nedir?
Sen de saçlısın gerçi.
Benimki bembeyaz oldu.
Sizin cildiniz de beyaz.
Evet, hep beyaz.
Memnun musun peki bu sana kıl olan güruhtan? Bunun bir güç olduğunu düşünüyor musun?
Yo ama yani şöyle şimdi günümüzde hiç tepki almamak daha kötü.
İlker Hoca'nın bir lafı vardı. Tartışma olmayan yerde ben de yokum.
Seni geliştiren şey aslında uyuz eden şeydir ya. Farklı bir fikirde olmak zorundasın abi.
Abi insanlara kızmak olsun, olmasın yani?
Ya o da vardır.
Kızmak olsun insanlara yani.
Bu arada haklı şekilde kızan da vardır da.
Ya mesela dün abi işte fragmanı paylaştık. Şey yazmışlar. Artık komik değilsiniz, kabul edin. <laughs>
Hayır şöyle bir şey yapalım. Gidelim ilgili devlet birimine. İşte merhaba ben böyle böyle Volkan Öge. Artık komik değilim. Nereye imzalıyorum? Yani bir şekilde herkesi
Belgesi var kardeşim ya. Komik değilim belgesi var yani.
ilan edelim. Asayım duvarıma böyle vergi levhası gibi. Hadi komik değildir.
Ama bak.
Bence bunda güzel bir taraf da var. Demek ki bir zamanlar komikmişsin.
Mesela.
Evet. Kulaklık takıyoruz programlardan birinde. Joe Rogan gibi. Yani ben de konukta kulaklık takıyoruz. Herif aşağı abi bayağı işte çiğsiniz. Taklitçisiniz. <laughs> Ne?
Çiğ misiniz?
Çiğsiniz abi. Belki de gerçekten seni böyle beyaz beyaz görünce adam <laughs> beyaz beyaz görünce çiğ zannetmiş abi.
O kulaklıklar ne? Ne gerek var o kulaklıklara?
İnsan biraz kendini pişirir. Buna içi hep kırmızı kırmızı kalmış.
Aynen.
Ne kadar saçma bir yorum ya.
Geri gönderiyor değil mi yani?
Aynen. Bir de şöyle bir şey yazmışlar. Siz komik değildiniz. O zamanlar Güzeldi. Yani <laughs> öyle bir şey yazmış.
Bu arada şöyle,
Yani o zamanı özlüyorum ben, seni değil. Yani o zaman işte sen o zaman da olduğun için iyiydin gibi bir şey. Hakkı da var. Çünkü o zamanlar çok iyi
bence çok doğru bir şey söylüyor.
Güzeldi.
zamanlarmış ya. 2006.
Bizim açımızdan da iyiydi yani. Böyle bir şey koyuyoruz abi. O zaman YouTube'da böyle bizim gibi üretim yapan kanal da yok yani böyle. Ali Biçim var, biz varız, Hayrettin var falan yani.
Siz ne kadar erken girmişsiniz hakikaten ya.
Biz ilkiz abi.
Yani YouTube diye bir şey gördünüz, hemen girdiniz mi?
Bizim haberimiz yoktu Ömür'le. Bana kitap al videosunu Volkan YouTube'a yüklüyor abi. Bize haber vermeden.
Çünkü ben bunları çekmiştim zaten.
Evet.
Yani ben bunu YouTube'a çekmedim. Ben çekerken YouTube yoktu.
Yoktu.
Ha, çünkü 2006'da kuruldu galiba.
Ben böyle bir... Evet, ben 2006'da zaten video girdi. Ben onları 2004'te çektim. Bütün arkadaşlarımın oynadığı bölümler vardı. Hepsinden bir DVD yaptım. Millete dağıttım böyle hatıra gibi. Çünkü herkesin oynadığı bir bölüm var.
Ha.
Aptal aptal skeçler var içinde.
Kendi YouTube'unu yaratmış.
Kendi minik skeç programı yapmıştım.
Çok güzeldi ya. Mükemmeldi.
Güzeldi. Çok da uğraşmıştım böyle. Hatta şöyle söyleyeyim. DVD menüsünü yapmak için DVD'yi ilk koyduğunda menü çıkar ya. Play, Settings.
Ben de onları, bir program vardı onu yapan.
Evet, onun için 3D Max öğrendim. Hani sadece o kadarını yapabilecek. Böyle bir şeyler yaptım falan. Çok uğraşıyordum. Zamanım boldu. Sonra dağıttım, bitti. İki yıl sonra YouTube açıldı.
Bilgisayara görüntü atmak falan da problem diyor.
Çok problemdi. Çok uğraştım. Capture Card'da yapılıyordu.
Tabii.
Görüntünün yarısı gidiyor abi.
Tabii.
Sonra DV kamera aldım.
320'ye 240 <laughs> alıyorsun falan.
DV kamera aldım. Hala canlı capture'da çalışıyorum ama bayağı iyi aktarıyor diye çok mutluydum yani.
Tabii.
Eski kasetim çok kötüydü.
Peki siz niye hep bir gidip geri geliyorsunuz?
Bir cevap verdim.
Yani dönem dönem Batesmotelpro'ya bir şey yapalım. Giderek arası açılarak geliyor. Bir şeyler yapıyoruz. Sonra bir noktada başka şeye odaklanıyoruz.
Abi biz yapamıyoruz. Yani aslında çok çok güzel.
Olmuyor. İstikrarlı içerik üretmek çok zor bir şey ya.
Görüşmek üzere.
Hakikaten şimdi yaptıklarımız güzel ya da güzel oluyor mu bilmiyorum ama yani bizim kendi içimizde bir kriterimiz var yani. Bunun evet abi, evet yani şimdi bir skeç çekeceksek bile işte bu hemen böyle o yazılmaya başlanıyor.
Kendi kriterlerinizi tutturamıyorsunuz.
Senaryo formatına dönüyor. İşte prodüksiyon ekibi kim çekecek bunu? Yani bir tane skeç çekip koyacaksın. Mesela Volkan kendi Reels'ında bunu biraz çözdü. Kendisi çekiyor, koyuyor oraya ama biz bunu kendi kanalımızda yapamadık.
Öyle mi?
İlla böyle biri toplanılacak, işte birisi ışık tutacak, ses gelecek
Ama
Nefret ediyorum.
falan yani.
şimdi yapmak istediğimiz
Nefret ediyorum.
Aynen.
içerik türünün çekilme şekli o. Yani ben hani skeç gibi, yani hafif scripted, illa yazılı olmasına gerek yok.
Tabii yani.
En azından kafanda bir plan olur. Scripted içerik seviyorum. Sonradan talk'la böyle biraz rahat ettim yani. Oturup konuşabiliyoruz en azından. Hani ya da hani diğer türlü YouTube'un özellikle en patladığı dönem bugün yani deneyimsel içerikler vardı ya. Bugün gidip karpuz kıracağız gibi videolar vardı mesela.
Evet.
Hala da vardır herhalde.
O gün ben koptum. Ya ben bunu yapamam ve artık bu yapılıyor.
Evet.
Orada koptum. Bir şey yapacak halim kalmadı. Sonra da üstüne politik içerikler geldi. Haber içerikler geldi. Onu da yapamam. Şu an talk bence.
Şu an ne?
Talk, aynen.
Herkes...
Ha, o zaman ben de Flu TV'ye gidip hemen onu yapayım.
Abi ben onu merak ediyorum.
Sen zaten talk yapmıyor musun hocam ya?
Flu TV kelime şakası mı?
Evet.
Yine de Batesmotelpro'dan daha iyi biliyor musun? Bu kadar kötü bir isim.
Evet.
Yok ya, Batesmotelpro bayağı entelektüel bir isim.
Öyle mi diyorsun?
Hitchcock'a gönderme yaptığı için.
Evet ama kimse anlamıyor onu.
Anlamıyorlar mı?
İnsanlar hiç koku bilmiyorlar. Nasıl?
Evet. Aa ulan şimdi aklıma ne geldi biliyor musun?
Evet.
Pardon, ben size bir iş kaybetmiştim.
Ah.
Aa, öyle mi?
Ha.
Viral reklam kategorisinde 10 tane iş yapılıyorsa ülkede 7 tanesini falan biz yapıyorduk zaten.
Siz bayağı... Sizin o dönem işte Cihangir'de evleri sıralamanız lazımdı. Siz orada bir sizi dolandırmış falan olabilir.
İşte abi hiç öyle olmadı ya.
Hani şey.
Yok, hiç öyle bir şey olmadı.
Vardır ya, vergileri ödüyorum abi ben falan, sen devam et.
İşte. Ama şimdi bugün öyle bir şansın yok. Çünkü şöyle bir şey oluyor abi. Mesela bir vergini bir gün ödemiyorsun.
Hemen geliyor.
Hani böyle Seven'da SWAT timleri giriyordu ya adamın evine. Onun gibi geliyorlar. Her mesajlar falan.
Abi aslında
Vergini ödemedin, vergini ödemedin. Her yere çıkıyor falan böyle. Abi bu arada ben buna okeyim. Ödesinler abi insanlar vergilerini.
tamam.
Tabii canım.
Hep ödüyoruz biz. Sonra
İşte tamam oğlum.
Hep af çıkıyor.
biri geliyor, vallahi ben ödemedim falan.
Oğlum zaten itiraz ettiğimiz şey o yani.
Ne kadar borcum var? Ya birkaç milyon var falan. Nasıl oldu abi? Nasıl ödemiyorsun? Nasıl rahat yatıyorsun yatağında falan? Ben...
Çünkü af çıkıyor.
Ay işte olmasın yani. Herkes ödesin abi. Ya peki böyle bir varsayım yapsak vergileri düşürse herkes öder mi sizce?
Sanmıyorum.
Mesela şöyle bir şey oluyor. Devlet piyango çekiyor ama para kazanmıyorsun. Şöyle ki muafsın.
Şeyde vardı ya, Armageddon'da ekip şey diyor, vergi ödemeyeceğiz bundan sonra diyorlar.
Vergiden muaf.
Hatırlıyor musun?
Öyle mi?
Hı.
Hatırlamıyorum.
Wow. Armageddon'u ilk izlediğim zaman bu böyle bir şey olabilir mi diye sorgulamıştım.
Armageddon'u şöyle bir gün kafamızdan geçirdik. Ne kadar harika filmdi. İlk seyrettiğin filmi hatırlıyor musun?
Ayı.
Godfather.
Sinemada.
Ha, ama 2 yaşında beni ona götürmüşler abi.
Sinemada Godfather'a mı gittin? 2 yaşında mı? At kafası falan vardı, o kesilmiş.
Ya gazoz verip beni oyalamışlar işte öyle.
Şu an bakma. Şu anda birilerini boğazlıyorlar.
Bu arada sen de bence o yaşlarda benzer filmleri izleyen bir insanmışsın anladığım kadarıyla.
Ben dedeme sormuştum ilk gittiğim film ne diye. King Kong demişti. Siyah beyaz.
Ha, o da korkutur.
Benim ilk gittiğim film neydi lan? Ayı olabilir.
Ha, güzel filmdir.
Aynen.
Kardeşim o ayı ne travmadır ya.
Çok kötü olmuştum lan.
Jean-Jacques Annaud.
Kendime gelememiştim.
Ben yani ağla ağla gebermiştim ya çocuk
Ağla. Evet evet.
Hele o
halimle.
Oğlum o ayı bak gerçekten gözümün önünde ya.
bir stop motion
O annesi öldü ya onun.
İğrenç bir filmdi o ya. Evet abi, iğrenç bir film o. Öyle şey yapılır mı ya bebecik ayının? <laughs> Benim
hele stop motion bir rüya sahnesi vardır. Yani
Evet.
o kadar hatırlayamıyorum
rüya gibi.
Çok gözümün önünde.
ben. Gözlerim doluydu böyle, blurry görüyordum.
Sinemada izlediğim ilk film Ayı abi şu an. O zaman öyle bir şey vardı. Ben Zonguldaklıyım abi. Bir tane sinema var.
Ha, Karadeniz.
Belediye sineması.
Ona da ayıyı getirmişler <laughs> Zonguldak.
Bir sinemayı dolduracak kadar insan var şehirde zaten. Film geldiği zaman bütün şehir <laughs> çoluk çocuk sinemaya gidiliyor.
Sinemaya gidiyor.
Yani o hani bu çocuk küçük bunu izlemesin travması olur falan.
Benim ya Moonwalker'dır, Batman 1 olabilir ya da Gremlinler olabilir.
Batman 1'i kesin sinemada izledim. Gremlinleri de 15 tatilde Süreyya sinemasında Ömür'le izledim abi.
Tabii izledim de ilk filmi oğlum ya.
Bu arada ben Nişantaşı'nda çocukken ayı oynatırlardı. Bunu hatırlıyor musunuz?
Tabii.
Ha, var mıydı sizde?
Evet hatırlıyorum tabii. Hep de korkmuşum yani bu ayı bak o küçücük zihnimle lan bu ayı bir anda bir ters <laughs> köşesine gelse bunları yemez mi diye.
Nasıl olur ya öyle şey? O ayıları nasıl eğitiyor herifler? Nasıl oluyor?
Küçük ayılardı ama değil mi? Böyle çok da büyük değillerdi.
Hayır abi dev gibi ayılardı ya.
Yok, dev gibi değildi. Bence sen küçüktün.
Evet, o Revenant ayısı gibi değildi yani.
Ha.
<laughs> Yani
Öyle bir şey.
Yok canım öyle değildi de yani böyle ayağa kalkıp oynayan ayılar böyle küçücük
<laughs>
hayır, Nişantaşı'nda herif tefle ayı oynatıyor oğlum.
ayılar değildi yani.
Bu nasıl olabilir?
Evet abi, bizim eve de gelmişti bir kere.
Eve mi?
Böyle Yani evin önüne işte.
<laughs> Hemen merhaba.
Evin içine kadar değil de evin önüne gelmişti. Çok şey olmuştum ya.
Ayakları çamurlu diye içeri almadınız değil mi ayı?
Ayıya da çok yazık. Ne kadar kötü ya. Hayırlı olsun yeni YouTube maceranız.
Volkan çok...
Bakalım.
Abi evet.
Herkes çok umutsuz ama.
Niye?
Yine bunlar diyor bize madik atacaklar, bırakacaklar falan diyor da.
Bırakırlar diyor.
Yani galiba devam edeceğiz. Öyle gözüküyor. Başka bir şeyler de yapmak istiyoruz YouTube'da. Yani Bates kanalının birazcık böyle hani yaptığımız işleri yayınladığımız bir portfolyo kanalından çıkartıp böyle yayın yapan Flu TV gibi bir kanala <laughs> dönüştürmek gibi niyetimiz var.
Öyle mi? Bu işte çok para varmış diye duydunuz herhalde.
<laughs>
Bir video yapmıştık şahsiyet spoof'u gibi.
Çok güzel video ya.
Ha.
Haysiyet diye. Güzel böyle yazdık senaryosunu.
Çok güzel video.
Sabah 6'da 7'de başladık. Akşam 10'a kadar çektik. Öldük yorgunluktan falan.
Bitmiyor.
Sonra koyduk böyle. İşte 10.000 falan <laughs> izlendi. Ben dedim ki ben bırakıyorum bu işi.
Ha, öyle oldu gerçekten.
Yani gerçekten bu emeği verip bu karşılık yani şey olmuyor. Anladın mı? Tatmin etmiyor. O haysiyeti çektiğimiz gün benim için YouTube çok büyük çöktü yani.
Evet.
Kaç olsa bırakmazdın?
300 bin olsa bırakmazdım.
Abi bizim en başından beri 100.000 hep böyle belirleyici bir şey. Yani sevildiğini, yaptığımız şeyin kıymet gördüğünü 100.000 plus olduğu zaman anlıyorduk. Ama 100.000'in altında kaldığı zaman ya gerçekten gerek yok bu kadar uğraşmaya.
Yani dün Ajda Pekkan konserine gittim. İnönü Stadı'ndaydı. 40 bin kişi vardı. 40 bin kişi bayağı bir şey abi. <laughs> Yani
Hepsi bir aradayken şarkıcılar sizleri çok seviyorum diyor ya.
Katılıyorum.
hı.
Çok seviyor gerçekten onları. Yani ama hepsini ayrı ayrı sevmiyor. Bir aradayken seviyor. Çünkü 40 bin kişi bir araya gelip hepsi atıyorum 2500 lira ateşlediği zaman çok ciddi bir meblağ alıyor.
Para verince
Peki merak ediyorum abi.
Tabii seversin.
Güzel miydi konser? Yani kadın 78 yaşında, belki 80.
ya kadına hayran kaldım. 80'den fazla galiba. Fakat ses düzeni çok kötüydü.
Kaç doğumlu? 43 mü? 46 mı? Neyse.
Ses düzeni çok kötüydü diyor.
Ne?
Abi çok kötüydü ya.
Adam ses konusunda takık.
2024 yılında da yani Ajda konserinde sesin kötülüğünden bahsetmeyelim canım.
Yani şöyle abi stadyum konseri. Stadyum zaten zor.
Türkler bunu beceremiyor hocam.
Türkler evet bildikleri bir alan da değil iyice.
Aynen.
Ya şöyle söyleyeyim. Kuzey Avrupa'da güneş, Hindistan'da hijyen, Türkiye'de ses.
Abi bak şimdi
Ses yok Türkiye'de abi. Muhtemelen Creative'in Sound Blaster, plastik gri hoparlörle büyüdük ve bir algımız yok. Yani iyi herhalde geliyor işte ses. Anladın mı?
Megabas hocam. <laughs> Bizim için
Mega bass aynen. Bir de orada bir ultra bass tuşu var. Basıyorsun her şey değişiyor ya.
aynen ilk Megabas'lı Walkman'im geldiği zaman çok heyecanlanmıştım ya.
Alman bir sesçi bana öyle demişti ya. Siz çok ilginçsiniz. Duyuyorsanız yetiyor sizin için demişti.
<laughs> Çok doğru. Gerçekten öyle. Çiçek düzenleme sanatı.
Bir şey diyeceğim bu arada, siparişler teslim edilmek üzere, alalım Volkan'cığım biz onları.
Tamam.